Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün PES oynuyorum. Bu arada ben PES oynarken kanala PUBG videosunu yüklüyorum. Yükleniyor şu anda, tam yüklenmedi. Bu videoyu da yüklerken o video yüklenmiş olur herhalde. Fazla yüklenmiş dedim. Bu aralar biraz fazla PUBG oynayacağız. Instagram Utku 8 hesabından beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'da bir şey paylaşmıyorum. Arada böyle komik futbol şeyleri buldum, hikayemi atıyorum. O kadar. Ama takip edebilirsiniz yine de. Kanalımız bu arada 10 abone oldu. PUBG videosunda da söylemiştim. Çok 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 teşekkür ederim 10 aboneye ulaştığımız için. Haftaya çok mutlu gelmiş işte. Arkadaşlar, pazar günü resmi bir açıklamadan dolayı söyleyeyim şimdi. Milli takım şeyler yani yine futbol büyük gelecek. Bir de milli takım maç şeyleri gelecek ama ben baktığımda milli takımlarda bizim takımımız yok. Koymamış. Arjantin vardı, Brezilya, Almanya, İspanya, İngiltere falan vardı. Japonya bile vardı. Ama bizim ülkemiz yoktu arkadaşlar. Van Dijk cezalıydı. O yüzden onu yapmıyorum. Şakir ile sabah bir gol atmışım. Orta sahanın tam en köşesinden fullledim. Vurdum tam 90'a. Casemiro varmış ya. Ben niye Şakir'i koyduysam artık. Ve depar düğmesine dokunup onu yapacağız. Tamam. West Ham United'a karşı oynuyoruz. Haydi bakayım aslanlarım benim, West Ham'ı yeneriz. Belki bugün de gelebilir. Belki gelmeyebilir. Yoruldum. Yoruldum, o yüzden belki çekmeyebilirim. Galatasaray SM20 kariyeri 2. bölüm. Ben onun birincisini atmış mıydım kanala? Unuttum. Oo, onlar da fırsattan bir dakika arkadaşlar ya. Evet, geri geldim. Niye bu kadar donuyor anlamıyorum. Az don. Kayıt ettiğimden dolayı normalde ben donmadan takır takır oynuyorum. PUBG'de arena attım. Arena videosu attım. Arena oynadım. Xavi, Xavi. Romelu Lukaku. Verdi Messi'ye. Messi Lukaku anlaşması gol getirmedi.
Ne Mustafa Muhammed aşağı yukarı bakıyor ne de ikisi de aynı aşağıya çapraz. Neymar kontrol. Ya donmasana, çok donuyor ya. Ekran kaydettiğim için. Ekran <laughs> görüntüsünü kaydetmesem video olmayacak. Biraz sustum, konsantre olmaya çalıştım. Konsantrasyonumu bozamazsın benim. Aferin Neymar, dokunmadın değil mi? Konsantrasyon değil. Bir video çekerken saksı çiğniyorum. Bu bilgisayar nasıl neden verdiysen bilmiyorum. Korner ben niye Ramos'la oyun kullanmışım? Sesim gitti. Gitti derken siz duymuşsunuzdur da. Bir inceleme yaşandı kaleciye. Hadi bakayım. Ya Lukaku gelme, git şuraya hücuma. Ceza sahasına gitseydin belki gol atabilirdik. Evet, Bowen dokundu. Bowen, Saul. Saul al Saul. Bana böyle Saul gibi orta sahalar lazım ama yanlışlıkla gittim onu stopere koydum. Oy bir yoncu. Lukaku! Romelu Lukaku! Aslanım benim be. Arkadaşlar bugün video atıyorum. Bak arkadaşlar, saçma da olsa şöyle bir şey yapıyorum artık. Arada 2 günde falan bir video yine atıyorum, normal video. Ama Galatasaray'ın maç oldu mu? Maç saatinde maç izlerken kafama hep YouTube videosu niye atmadım takılıyor. Maç saatine gelene kadar elimden geldiği kadar video atıyorum. Bugün de Rizespor Galatasaray maçı var. Maç saatinde kafama takılıyor. Maç izlemeden mal mal onu düşünüyorum. Mal mal dedim töp. Ya. Onu düşünüyorum.
Fake atacaktım. Ama iyi geçti orada yani. 2-3 kişi mişi. İşte bugün de 3 tane video. Bugün iki tane videomu attım. Maç saatinde kafama takılmaz, maçımı da rahatlıkla İzlerim. Noble. Noble. Saul Press'e gitti. Kafaya Noble. Akuna. Biz gol attık da top onların ayağında full. Ya, çıkmasana Alisson. Bir zamanların Barcelona'sıyım be. Tiki taka. He, ağzımı açtım maşallah. Tamam, Van Dijk cezam bitse de formayı Saul kaptı. <laughs> Tabii de bu şakaydı. Sabah bir maç oynuyor. Top tam çizgide. Kaleciyi falan açtım kontra ataktan. Saul koştu. Adam aşırtma vurdu Mbappe ile. Koştum koştum koştum. Tam top gol. Tam girdi girecek. Van Dijk orada olsa topu rahatlıkla kontrol edip hücuma çıkarttı bize. Rahatlıkla uzattı. Bu bir kontrol etti. Normalde de top direğe çarpıyordu. Lan bir topu kontrol etti, gol yedik. Van Dijk, seni çok özledik Van Dijk. Seni çok özledik Van Dijk. Seni çok çok özledik.
Alisson bizi kurtardı. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatamadım. Kapanmıyor.